Birkaç yıl önce ben yirmi üç yaşındayken arabam bozuldu ve gideceğim yere kadar arabayı sürdüm. Eski bir evin önünde arabam durdu. Arabadan çıkıp eski eve doğru yürüdüm. Kapıyı sevimli yaşlı bir çift açana kadar tıkladım. Durumumu açıkladım. Sabah olup yardım çağırana kadar evlerinde kalmamda ısrar ettiler. İlk önce tekliflerini kabul etmeye korktum ama iyi niyetli olduklarına kanaat getirip tekliflerini kabul ettim. Bana lezzetli bir yemek pişirip yatacağım odaya götürdüler. Holde yürürken başka bir kapının önünden geçtik. Bana kızımızın odasına girme dediler. Bunun biraz tuhaf olduğunu düşündüm ama ev benim değildi. Bu yüzden ricalarına saygı duydum. Gece saat üçte uyandım ve banyoya gittim. Meraklıydım. Bu yüzden kızın odasının kapısının anahtar deliğinden baktım. Duvara doğru küçük bir kızın sandalyede oturduğunu gördüm. Cezalı olduğunu düşündüm ve rahatsız etmek istemedim. Banyoya gidip yeniden odaya geri döndüm. Birkaç saat sonra saat dört otuz civarı çok susadım. Su almak için odamdan çıktım ve mutfağa yöneldim. Kızın odasından geçerken yeniden merakıma yenilip anahtar deliğinden baktım. Tek gördüğüm kırmızıydı. Bu yüzden odanın her tarafı anahtar deliği dahil kırmızıya boyadıklarını düşündüm. Sabah uyandığımda aşağı inip yaşlı çifte evlerinde kalmama izin verdikleri için teşekkür ettim. Bana önemli olmadığını söyleyip gecemin nasıl geçtiğini sordular. İyi geçti dedim ve onlara kızların odasındaki boya seçimlerini beğendiğimi söyledim. Ne boyası diye sordular. Kızlarıyla ilgili özel bir şey olup olmadığını sordum. Birkaç yıl önce öldüğünü ve tek kırmızı bir gözün olduğunu söylediler. O an anladım ki gördüğüm kırmızılık kızın bana anahtar deliğinden geri bakan gözüydü.